Birinci bölümümüz iptal oldu maalesef. Ama onu yine de sizler izlediniz. İkinci bölüm. Umarım birinci bölümümüzü izlerken mutlu olmuşsunuzdur, eğlenmişsinizdir. Ve şimdi benim yeni evimin ikinci bölümü başlıyor. Lütfen izleyin. İkinci bölüm benim yeni evim. <laughs> Yine sabah oldu. Ne güzel bir gün şimdi. Ne güzel <laughs> bir kahvaltı yapayım. Eve gideyim. Arkadaşlar fark ettiyseniz iki tarafında da kız var. Kendisi var. Ama olsun. Geri geri giriyorum. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bakın şimdi. Hokus pokus abrakadabra. Bu ev birden benim neydi dükkanımız. Ve işte şimdi evime gidiyorum. Aslında görüntü değişik. Arkadaşlar bu bir alıştırma. Ekranım alışmış ve ben de bu fotoğrafı koydum şu an. Şu an bu fotoğraf kamerayı fotoğraf değil aslında. Video kamerayı sallamışım. Şu an o videomu izliyoruz. Arkadaşlar neyse ben bu videoyu hemen geri döndüreyim. Arkadaşlar şu an bebeğim dükkanına girdi. Şu an dükkanında kahvaltı yapıyor. Ben hokus pokus yapayım ve evine döndüreyim burayı. Hokus pokus abrakadabra. Bu dükkan bebeğimin yeni evi olur.
Arkadaşlar şu an bebeğim galiba merak etti. Biraz önce aa, bu nasıl birdenbire <laughs> evim oldu dedi galiba. Pek duyamadım. <laughs> Aa, nasıl birden evim oldu hala düşünemiyorum. Aa, şimdi aklıma geldi, doğru ya. Ben niye bağırıyorum, benim adım <laughs> Deli Duru olsun her olsun ya. Şuna baksana, evimde dükkanla değişebiliyor. Ay sihirle hokus pokus yaptığımızda değişebiliyordu ya. Ay benim nasıl bir kafam var. Arkadaşlar Duru'nun sesi ta buraya geldi evden. Herhalde kapıya veya pencerelere bir yerde söyleniyordu bunları. Bir şey diyeceğim ve Duru'nun evi tam 2 katlı. Arkadaşlar görmediyseniz burada küçük bir yavrular için de ev var. Çünkü Duru'nun küçük bir köpüşü var. Durun size göstereyim onu bir dakika. Uyarı. O küçük köpüşü bulamadım. Filmimiz devam ediyor.